Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İngiliz tank avcısı AT7 ile birlikteyiz. Otoyol map'inde 7. seviye tank avcısı olaraktan oynayacağız. Şuraya bakıyoruz. 7. seviye, 6. seviye, 5. seviye tanklar mevcut. Görevimiz 2000 CP hasar vermek, 2 aracı yok etmek ve savaşı kazanmak. Map'in genel kanunu belli. Ya tüm araçları yok et ya da düşman üssünü ele geçir. Çevremizi koruyalım, ağaçları koruyalım. Bu map'i seviyorum, şöyle seviyorum. Altınızda hızlı bir tank varsa bir an önce şu şehrin içine girebiliyorsanız map güzel. Ama AT7 gibi yavaş bir tankınız varsa ve map'in en ucundan başlıyorsanız bu kısmı geçmeniz birazcık eziyet olabilir. Çünkü karşıdan sürekli atış yiyorsunuz, tespit ediliyorsunuz. Çok açık bir map. Bakacağız, göreceğiz. Şöyle kenardan kenardan ığıl ığıl. Bak hızlı hemen tespit edildik. Hızlı tanklar zaten sağın ortasına girdi. Leopard arkaya üstümüze kadar gelmiş. Büyük ihtimal derken patladı zaten. Daha lafımız bitmeden bizim takım sağ olsun İcabına baktılar. Şurada bir yandan efektleri de birazcık daha açalım. Kara bulutlar üzerimizde. Ben tanktan yana giderken siz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok eğleniyoruz. İzlemede kalın. Sen orada bir şeyler yapacaksın ama.
Tiger. Tiger devam et Tiger. Tiger devam et Tiger. Yıka döke gidiyoruz. Oğlum bakıyorum sağda bir şey yok. Nereye bakıyorsun lan? Bana mı bakıyorsun nasıl? Hah. Aferin. La iki atışa nasıl vuramazsın ya? Selamünaleyküm. Abi yavaş yavaş yavaş. Abisi var, abisi var, abisi var. KV1 canımızı sıkma şimdi burada. Yani illa Bishop paleti kırmış. Paleti kırmış. Selamın kavle. Evet biziz. Evet, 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 evet. Ula önündeyim. Nereye bakıyorsun? Sen bizi siklemiyor musun? Önündeki tanka bak önce sen. Önündeki. Puşt. Heh, bana pışt dedi. Adamın önündeyim. Sağa sola bakıyor. Sinek mi ısırdı? Ne oldu az önce? Tamam büyük bir sinek. Bishop buraya kadar gelmiş. Senle görecek bir hesabımız vardı. Bishop bizde. Bishop bak öldürdüm bir. Oo rahatladım, bir güzel oldu. Ver müziği. Ver müziği. Tamam abartma, telif yiyeceğiz.
Oradasın. Görüyorum. Kaçma. Bak şurada 700 hasarımız kaldı. 700 hasar tamamlamam lazım. 2 kilimiz tamam. Tamamlayamayacağız. Abi ne yaptınız siz o adama ya? Hep Amex var ya, hep Amex. İçinden geçti adam. Yok artık ya. Bizimki onu mahveder. Bizim takım onu paramparça eder. Demiştim ya. Zafer ama sevimsiz bir zafer oldu. 1300 hasar verdik. 340 indirgemimiz. 273 tespit ettiğimiz tanka veren hasar oldu. Hasar güzel. Kill güzel. Görev de tamamlayabilseydi çok güzel olurdu. 7896 zaten kendisi deneyim vermiş. Bir de şurada bir çarpı 3'ümüz var. Onu da eklediğimiz zaman 10.152 oldu. Çok güzel abi. Ekip skoruna baktığımızda kaçıncıyız? 2, dördüncüyüz. O da güzel. O da güzel. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hemen videoyu hemen şu aşağıda beğenip kanala abone olmayı, olmadıysanız olmayı, zili açmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.